Selamlar dostlar, herkese yepyeni bir Diablo dört videosundan merhaba. Evet sevgili dostlarım, bu videomuzda sizlere Diablo dört sezon on birin en güçlü build'lerini tanıtıyor olacağım. Biliyorsunuz Diablo dört bu sezon yeniliklerle geliyor olacak. Lakin bu yeniliklerden çok da memnun olmayan bir kesim var. Oyuncular oyundan çok daha fazlasını istiyorlar. Lakin geçen ligin tekrarı mı olacak soru işaretiyle birlikte yeni lige biraz oyuncularımız çekimser davranıyor diyebiliriz. Lakin bu sezonun en güçlü mekaniği ve değişen sistemiyle Sanctify mekaniğiyle birlikte bakalım bizleri neler bekliyor olacak. Hep birlikte yeni sezonda gelişmeleri görüyor olacağız. Ve sevgili dostlarım, yine burada görmüş olduğunuz gibi Rob abimiz kocaman bir liste oluşturmuş. Bu listeye bağlı kalıp tamamen bu liste üzerinden örnekler vermeyeceğim. Geçen sezonun Chaos itemlarının vermiş olduğu early ve mid game'deki çok ama çok güçlü build'ler bu sezonda bulunmayacak. Build'lerimiz genel anlamda baktığımızda end game mekanikleri, yani Sanctify mekaniği sayesinde güçlenir olacak. Ondan dolayı oyunun başında gümbür gümbür oyunu yok eden build'ler bu sezon karşılaşmayacağız. Hele ki sezon mekaniğini incelediğimizde genel anlamda defansif özellikler sunan mekanikler bizi karşılıyor olacak. Ekstra hasar özellikleri olmayacak, kaos itemlar olmayacak. Ondan dolayı çok ama çok oyunu yırtan build'ler early ve mid game'de bulunmayacak. Lakin bu demek değil ki oyunu yırtacak, oyunu paramparça edecek build'ler karşımıza çıkmasın. Gelin bakalım sizler için her class için önerdiğim starter başlangıç build'leri ve daha sonrasında geçmenizi tavsiye edeceğim build'ler, en güçlü build'lerimiz nelermiş hemen göz gezdirelim. Evet, ilk videomuza geldiğimizde burada Lightning Crackling Energy Sorcerer'la başlayacağız. Geçen sezonun Ball Lightning'e çok benziyor zaten, görüyorsunuz. Gerçekten güçlü, hızlı, pit yapabilen, pit push yapabileceğiniz, hızlı farm yapabileceğiniz her sezonun kralı zaten Sorcerer. Hız konusunda dediğinizde Sorcerer bir numarayı zaten ya da iki numarayı zaten genel olarak alıyor. Bu sezonda tavsiye edeceğim build bu olacak. Eğer Sorcerer'la başlarsanız bununla başlayıp pit push'u da bununla yapıp sezonu bu build'de bitirebileceksiniz gibi gözüküyor. Değişiklik olursa bunları zaten sizlerle paylaşıyor olacağım. Evet, bir ikinci build'imize geldiğimizde geçen sezonun zaten çok güçlü bir build'i var. Geçen sezon ilk defa denemiştik. Shadowblight Necro. Ee, geçen sezon olduğu gibi bu sezonda çok güçlü pit push yapabiliyor. Ölümsüzlüğü var. Ee, inanılmaz tank. Hasarı çok yüksek. Bir Golemancer, Golem Necro diye bir şeyler çıkarmışlar ama bence yanına yaklaşmıyor. Ben tavsiye etmiyorum. Necro oynayacak arkadaşlarımız bu build'de sonuna kadar gidebilirler. Bu build'de geçebilirler. Ama Necro startı yapacaksanız bu build gerçekten inanılmaz güçlü geçen sezonki gibi. Evet, üçüncü build'imize geldiğimizde Spiritborn build'ine baktığımızda her zamanki gibi başlangıç olarak bizi Evade Spiritborn build'ini e, tavsiye ediyor olacağım sizlere. Gerçekten başlangıç için hızlı farm yapabiliyor. Tüm itemları çok rahat bir şekilde değiştirebiliyorsunuz, bulabiliyorsunuz.
Ve e, pit push için orta seviye diyebiliriz. Güzel, hızlı bir farm sunuyor bizlere. Itemlarımızı, build'imizi bulduktan sonra endgame build'lerine geçebiliyoruz. Geçen sezonki build'lerden biraz daha farklı bir build karşımıza çıkacak. Build'imiz var. Enteresan bir build. Evet, böyle bir build'imiz var. Endgame'de de bu build'e doğru geçiş yapıyor olacağız. Peki bu build'i nereden bulacaksınız? Ben zaten bunların linklerini sizlere paylaşıyor olacağım. Burada da Rob'un da gösterdiği burada Kepeleke Spiritborn Hands build'i gerçekten enteresan. Pit push yapabilmek için daha sonrasında bu build'e geçiş yapabilirsiniz. Spiritborn oynayacak arkadaşlar. Biz de büyük bir ihtimalle Spiritborn oynarız ama Spiritborn oynamamak için aklımda bir fikir var. Onları size danışacağım. Yorumlar kısmında fikirlerinizi bana söyleyebilirsiniz. Spiritborn mu oynayayım yoksa sondaki göstereceğim build'imi oynayayım? Onun kararını da sizler vereceksiniz. Evet, Barbar'ımıza geldiğimizde starter olarak kesinlikle Hota'yı, Hota Barbar build'ini ya da beş Barbar build'ini tavsiye ediyor olacağım. Gerçekten çok güçlü. Itemlarınızı bulurken, build'inizi pit push yapacak kıvama getirmeye çalışırken kolaylıkla farm yapabilmenizi sağlayacak çok ama çok güçlü bir build. Daha sonrasında tabii ki de farklı bir build öneriyor olacağım. Pit push için beş build'i ya da Hota build'ini starter olarak tercih edebilirsiniz. Evet, bir sonraki Rogue karakterimize baktığımızda her sezon oynanan Death Trap build'i bu sezonda tercih edebilir. Eğer Rogue hastasıysanız, ben Rogue oynayacağım, Rogue'dan başka hiçbir şey oynamak istemiyorum diyorsanız Rogue her zaman güçlü zaten. Bu Death Trap zaten inanılmaz güçlü ve keyifli bir skill. Oynamak isteyenler tercih edebilirler. Endgame'de de gerçekten güçlü olacağını düşünüyorum bu build'in. Her zamanki gibi diyelim. Evet, Druid arkadaşlarım, Druid oynamak isteyen arkadaşlara da her zaman gibi bu sezonda Pulverize'ı önereceğiz. Pulverize yine güçlü, gücünden bir şey kaybetmedi. Bu sezonda tercih edebilirsiniz. Daha farklı build'ler gelir mi bu sezon? Druid için pek zannetmiyorum ama Sanctify itemlarla birlikte çok daha güçlenip daha fazla yüksek pit yapabileceğini düşündüğüm bir build. Bu sezonda yine Druid severler için Pulverize'ı tavsiye ediyor olacağım. Ve son olarak sizlere bir build daha göstermek istiyorum. Barbar'ın Lunging Strike adlı bir e, build'i var. Bu sezon bu build'in inanılmaz güçlü olabileceğini, endgame'de pit push'ta güçlü olabileceğini düşünüyorum. Görüntülerden de göreceksiniz. Bu zaten güçlü, lakin ekstra bir Barbar'ın e, silah slotu olduğundan ötürü ve Sanctify itemlarla çok güçlendirebilirsek inanılmaz pit push yapabileceğini düşünüyorum. Ben bu build'in e, en güçlü olabilecek build'in de bunun olduğunu düşünüyorum. Benim kafamda da şu an şöyle bir fikir var. Eğer Spiritborn başlayıp hızlı bir şekilde oynayıp orta seviyelerde bir e, pit push yapıp e, daha sonrasında yeni karakterler, yeni klaslar deneyebilirim. Veyahut gerçekten Barbar'la başlayıp Hota ile başlayıp bu Lunging Strike'a doğru devam edip gerçekten çok yüksek pit push'larda deneyebilirim. E, bunu sizlere sormak istiyorum. Nasıl yapalım?
Nasıl oynayalım? Neler yapalım? Ee, normal bir şekilde Spiritborn'a başlayıp itemlarımızı oluşturup daha sonrasında farklı klaslarımı deneyelim. Yoksa Barbar'dan başlayalım min-max yapmaya mı çalışalım? Bunları size soruyor olacağım. Lakin şöyle bir üzüntülü size bir haber vereceğim Diablo dört severler için. Biliyorsunuz hemen ertesi gününde Path of Exile ikinin yeni sezonu var. Ve Path of Exile ikinin yeni sezonuna Diablo dördü salıp başlamak istiyorum. Çünkü Diablo dörtte bildiğiniz üzere lig mekaniğinde trade sistemi de çok iyi olmadığı için e, çok hızlı bir ticaret dönmüyor. Ama Path of Exile iki öyle değil. Oyunda oyuncular lige başladıktan sonra bir iki hafta boyunca tamamen oynayıp daha sonrasında salıyorlar. Biz de öyle yapmayı düşünüyoruz. Belli bir süre Path of Exile iki oynayıp daha sonrasında bangır bangır bir şekilde Diablo dörde geri dönmek ve rahatlamak, e, keyif çıkartmak istiyoruz açıkçası. Diablo dört seven dostlarımıza e, yayınlarımızın öncelikle Path of Exile iki, daha sonrasında Diablo dörde dönüş olarak yapacağımızın bilgisini de buradan vermek istiyorum üzülerek. Evet sevgili dostlar, bu build'imiz ve videomuz bu şekilde. Siz bu sezon hakkında neler düşünüyorsunuz? Sabırsızlıkla mı bekliyorsunuz? Yoksa sezon onun tekrarını mı oynayacağız diye düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yorumlar kısmında bizlerle bahsetmeyi sakın ve sakın unutmayın. İçeriklerimizin devamı adına videomuzu beğenip etkileşimde bulunmayı sakın ve sakın unutmayın sevgili dostlar. Sevgiyle yaşayın, sevdiklerinize kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.